Tarihin tozlu sayfalarından günümüzün dijital pistlerine uzanan bu yolculuk, yalnızca hızın değil, aynı zamanda cesaretin ve tutkunun da evrimini gözler önüne seriyor. Her şey, çamurlu pistlerde lastik yakan cesur ruhların sınırları zorlama arzusuyla başladı. O ilk kıvılcım, motor sporları dünyasını sonsuza dek değiştirecek bir ateşin habercisiydi. Zamanla pistler asfaltlandı, motorlar güçlendi ve kahramanlar doğdu. Giacomo Agostini'nin zarafeti ve Barry Sheen'in karizması, yarışları birer efsaneye dönüştürdü. Rekabetin her virajda daha da kızıştığı bu altın çağ, motosiklet yarışlarını milyonların kalbine taşıdı. Günümüzde ise Valentino Rossi gibi bir ikon ve Marc Marquez gibi genç bir yetenek, teknolojinin sınırlarını zorlayan makinelerle pistlerde adeta dans ediyor. Yüksek çözünürlüklü kameralar, her bir detayı, her bir riski ve zaferi gözler önüne seriyor. Geçmişin siyah beyaz kahramanlarından bugünün dijital yıldızlarına, podyumda kalkan her kupa, bu ölümsüz tutkunun bir yansımasıdır. Bu sadece bir yarış değil, nesilleri aşan bir mirasın, hız ve cesaretle yazılmış destansı hikayesidir.